Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Kırsal Kalkınma Yatırımlarının Desteklenmesi projesi kapsamında çiftçilerin yüzü gülüyor. Proje kapsamında Muğla İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından 1056 üreticiye 1056 makine ekipman dağıtımı Seydikemer'de de yapıldı. Seydikemer'den 111, Fethiye'den 109 olmak üzere 220 üreticiye makine ve ekipmanları teslim edildi.
Faydalanmaya davet ediyoruz.
Program saygı duruşunda bulunulup İstiklal Marşımızın okunmasıyla başladı. Seydikemer Ziraat Odası Başkanı Muhsin Gümüş, bizim boş tarla bırakma niyetimiz yok dedi.
2021 yılı hem Fethiye ilçemizin hem Seydikemer ilçemizin zirai alet makine desteklerini dağıtmak için burada toplandık. Bu vesileyle ben her zaman ilimiz ve Seydikemer için durmadan koşturan Tarım Orman İl Müdürümüz Sayın Barış Saylak'a huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda bizlere çok katkısı oldu. TDİ OSB Yayla Çobanisa köyümüzde şu anda gerçekleşti. Artık üye kayıtlarına başlamak aşamasına geldi. Bu konuda Sayın Valimizle, Sayın Belediye Başkanımızla ve kendisi çok koşturdu. Bunların emeği karşılanamaz. Ben bütün çalışmaları için, destekleri için ayrıca çok çok teşekkür ediyorum.
Seydikemer Belediye Başkanı Yakup Otgöz, Seydikemer'in tarım bölgesi olduğuna dikkat çekti.
Ben de çiftçiyim. Üretmek, üretmek, üretmek. Dünya ile rekabet etmek için kaliteli üretim yapmak zorundayız. Başka çaremiz yok. Üretmeyen ülkeler mutlaka bir gün tökezliyor. Nüfusu olmayan, genç nüfusu olmayan ülkeler ayakta kalma şansı yok. Onun için biz çalışmak zorundayız. Biz genç bir nüfusa sahip ülkeyiz ve üretiyoruz. Üretten sonra da hiçbir sıkıntı yok Allah'ın izniyle. Seydikemer'de en önemli, yani Sayın Valimizin önderinde İl Tarım Müdürümüz, sivil toplum örgütleri birlik beraberlik içinde hayvancılık OSB'yi bayağı kat ettik. Başka illerin 10-11 yılda kat ettiği mesafeyi 1,5 yılda kat ettik. İnşallah bir tüzel kişilik kazındı. Bundan sonra daha da hızlı ilerleyecek. İlerlemeye de devam edecek. Bu bölge güzel bir bölge. Antalya, Denizli, Burdur, Muğla, Aydın bu bölgede bu hayvancılık OSB'de yaptıktan sonra inşallah daha da bu bölgenin insanları refah seviyesi yükselecek. Bu bölgedeki tarım alanları daha güzel değer kazanacak. İnşallah Seki Barajı'nda yapmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bunu yapmak mecburiyetindeyiz. Hayvancılık OSB ile eş değerli bitmek zorunda. Onun için bizlere çok iş düşüyor. Biz çalışıyoruz arkadaşlar. Buradaki 111 tane aşağı yukarı tarım aletleri sizlere hayırlı olsun. İnşallah gelecek yıl daha çok müracaat olur, daha çok alınır diyorum ben. Ben aletlerinizi güle güle kullanmanızı temenni ediyorum. Ben Tarım İl Müdürü ekibine tekrar hoş geldin diyorum. Ve bu toplantının hayırlı olması diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Muğla İl Tarım ve Orman Müdürü Barış Saylak, Seydikemer, Muğla'nın parlayan kutup yıldızı diye konuştu.
Çok önemli katkı koyacak Seydikemer süt sığırcılığı tarıma dayalı ihtisas organize sanayi bölgesi projemiz ete kemiğe büründü, artık yola çıktı. Sayın Başkanımın belirttiği gibi bu yol geri döndürülemez bir noktada. Bir diğer tespit de Seki Barajı'nı ivedilikle birlikte bu tesisle birlikte bitirmek zorundayız. Çataloluk Barajı'nı da 2023-2024 yatırım programına mutlaka sokmak durumundayız. Çünkü bu OSB'nin kaliteli yeme de, yem bitkilerine de ihtiyacı olacak. Aynı zamanda Seydikemer'deki meraları süratle ıslahını hep birlikte yapmak zorundayız. Biraz önce belediye binamızda Sayın Başkanımla birlikte bir protokole daha imza attık. Muğla Tarım Orman İl Müdürlüğü, Çayır Mera Yem Bitkileri Şube Müdürlüğü ve Seydikemer Belediyesi ile. Yine belediyemizle birlikte üreticilerimiz için, hayvan yetiştiricilerimiz için, sürü sahiplerimiz için Seydikemer yaylalarının, meralarının ıslahını devam etmekte son derece kararlıyız ve bunu da hep birlikte el ele, kol kola vererek başaracağız. En son Tarım ve Orman Bakanlığı 8 yıl önce alet ve ekipman desteği vermişti. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Geçtiğimiz yıl 2021 yazında Temmuz sonu Ağustos 15 arasında ilimizi ve ülkemizi üzüntüye boğan O yangın fırtınasında milli felaket döneminden sonra üreticilerimizin yaralarını saralım diye gerek bakanlığımızın gerekse Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin destekleriyle arka arkaya 11 ilçede 59 kırsal mahallede terzi usulü projelerimizi yaşama geçirdik. Tek tek arıcılarımızdan, hayvan yetiştiricilerimizden maddi zararlarını karşıladığımız gibi yem desteğinden tutun da gübre desteğine, yem bitkisi tohumundan tutun da meyve fidanına kadar her şeyi dağıttık. O dönemde bakanlık yetkililerimizden özellikle istirham etmiştik. Makine, alet, ekipman desteği konusunda. Kırmadılar. Buradan adını gerçekten anmak istiyorum. Tarım Reformu Genel Müdürümüz Sayın Kerim Üstün Bey'e ayrı bir parantez açmak istiyorum. Muğla'dan ne kadar talep gelirse dedi hepsini karşılayacağız. Sözünü tuttu Kerim Bey. 1342 tane üreticimizin başvuran hepsine proje desteği çıktı arkadaşlar. Değerli üreticiler. Ancak dediği gibi Ziraat Odası Başkanımın 1056 üreticimiz de bunu ete kemiğe büründürdük, sözleşmeleri imzaladık. Bugün burada da Seydikemer ilçemizden 111 üreticimize, Fethiye'den 109 üreticimize alet ekipman desteklerini, alet ekipmanlarını teslim edeceğiz.
Konuşmaların ardından eğitimleri tamamlayıp başarılı olan çiftçilere de sertifikaları takdim edildi.